Evet arkadaşlar, size oyunu tanıtıyorum. Oyun budur. Oynaya basıyorsunuz. Silent olduktan sonra, yani cilent. Oynaya basıyorsunuz.
Ne mutlu kardeş Türk'üm diyene. Ölmedi şehidim. Ölme söyle. Ölmedim. Hakkını sen helal eyle. Seninle gurur duyuyor bu Türkiye. Devlet baba hadi sen de bir söyle. Sence adalet mi ki bu böyle?
Bu oyun çok güzel kendinizi geliştirmek için.
Ne mutlu kardeş Türk'üm diyene. Ölmedi şehidim. Ölme söyle.
Çinlilere karşı oynayacağım. Bakın görüntüler falan çok güzel.
Hadi sen de bir söyle. Sence adalet mi ki bu böyle?
İşte görüntüler falan çok güzel. Oyun yükleniyor diyor. Evet arkadaşlar, buradan kendimize gemi seçiyoruz. Ben bununla oynayacağım. Eski Samsun çıkartması gemi gibi. Savaş diyoruz. En üstte savaş var şurada. Savaş diyoruz. Şimdi oyuncuları bekliyoruz. Sıradan çık demeyin. Yoksa çıkarsınız oyundan. Oyuncular yükleniyor. Online oyun olduğu için. Şimdi yüklendi ve oyun açılıyor. Ben size yaptıklarımı söyleyeceğim. Yani drift yaparsanız gemiyle bomba isabet etmiyor. Çünkü istediği kadar ateş etsinler. Düşmanın aklını alacak şekilde oynayacağım. Evet, 4-5 savaşa başla. Evet bakın benim ordum yanımda. Bir en çok burada var. Ben buradan gitmeyi tercih ediyorum. Tek başıma. W ile ileri gidiyorum. A ile sola çekiyorum. G ile sağa çekiyorum. S ile geri gidiyorum. Bakıyorum etrafa. Nerede düşman var diye. Orada var. Onlar halleder onları inşallah. Gerçi tek başıma da hallederim de. Nerede ateş ediyorlar bunlar? Evet buldum. Bakın nişanı şöyle alıyorsunuz. Yeşil olunca. Vurdum mesela ben onu kesin. Haydi be, çok hızlı gitti. Vurdu galiba arkadaşlar. Eğer denize gitmediyse. Çok zor. Tamam vurdum. Arkadaşlar drift yapıyorum gemiyle. Sağa sola dönüyorum. Devamlı döndürmece yapıyorum. Mermi denk gelmesin diye. Korkmuyoruz. Gayet yapıcı ileri. Biz bu çıkartmayı yapacağız arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Kırmızılara, Çinlilere. Ben yeşillerde oynuyorum. Arabistan gibi veyahut da yeşil bayraklarda oynuyorum. Beyaz bayrak geri çekilmedir.
Tehlike altındayım arkadaşlar. Etrafa bakıyorum. Biri bana ateş ediyor. Gemiyi saklamam lazım. Zaten dağın arkasına geçmişim. Haritaları çok iyi kullanmanız lazım. Biz 402 kişiyiz, onlar 231 kişi kaldı. 437 olduk biz. Ve yendik. Türkiye her zaman yener. İyi günler arkadaşlar. Bu da benim küçüklük resmim. İyi günler arkadaşlar. Kendimi de göstereyim. İyi günler arkadaşlar. Ciao ciao. İyi.